Selamlar. Bugünkü sohbetimizde senin için Galatasaray'ın o hareketli gündemini biraz deşeceğiz. Kaynaklarımız hem transferdeki son dakika olaylarını hem de Strasbourg maçından notları içeriyor. Yani bizim takımda yine olay bitmiyor.
Aynen öyle. Hareket hiç bitmiyor. Özellikle tabii Osimhen ve Sane gibi isimlerin yarattığı bir hava var. Müthiş yani. Ama bir yandan da işte kaleci arayışıydı. Kimler gidecek derken yapboz tamamlanmaya çalışılıyor. Strasbourg maçı da fena sinyaller vermedi aslında yeni sezon için.
Kesinlikle. Amacımız da bu yoğunluk içinde kaybolmadan hani en kritik noktaları, belki biraz perde arkasını konuşmak. Senin için topladık bu bilgileri. Şimdi şöyle güzel bir futbol sohbetiyle en can alıcı yerlere bir bakalım diyorum. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Soyunma odasında falan konuşulmuş yani bu transfer. Sadece sahaya değil, psikolojik olarak da bir üstünlük getirdi gibi. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Galatasaray'ın o gel bizde bir sezon Şampiyonlar Ligi'nde parla, sonra hayaline git stratejisi çok akıllıca duruyor. Maliyeti tabii devasa, yani 75 milyon euro bonservis, bonuslar var, yıllık maaşı sponsorlarla 22-23 milyonu bulabilir deniyor. Bu kulübün yani son yıllardaki politikasına göre net bir vites artışı. FFP açısından da yönetmesi zor ama hedefi net koyuyor ortaya. İddialı bir risk yani.
Evet, o maliyet kısmı düşündürücü tabii.
Bir de şey detayı var, Kemerburgaz'da Icardi'ye komşu olacakmış. O da güzel bir detay, uyum açısından falan.
Ha evet, o da ilginç. Sane ise sanki gelir gelmez ben buradayım dedi. İzin gününde tesislere gelip çalışması falan. Strasbourg maçında o kısacık sürede bile bir şeyler gösterdi. Takım arkadaşları bile ya bu adam Türkiye standartlarının çok üstünde demiş. O maçtaki etkisini nasıl gördün? Sadece bir anlık mıydı yoksa devamı gelir mi?
Yok canım, anlık değil. Sadece o ters kanada attığı pas değil mesele. Yani topu alışı, ilk kontrolündeki kalite, topsuz oyundaki pozisyonu, seviyesini hemen belli ediyor. İlk 11'de yeri garanti gibi duruyor ama asıl olay bizim hücum hattında Icardi ve Osimhen'le beraber nasıl bir üçlü olacaklar. Kağıt üzerinde korkutucu ama işte sahada o kimyayı bulmak.
Evet, o kimya önemli. Bakalım hücum böyleyken bir de kale meselesi var. Orası da sıcak. Ederson ismi çok geçiyor. City'deki maaşının neredeyse iki katını bizde alabilirmiş. Ama önce City ile anlaşmak lazım tabii, kolay değil.
Evet, Ederson ismi heyecan verici tabii. Ama bir yandan Donnarumma ihtimali de konuşuluyor hala. Hatta eski açıkta ilginç bir tartışma vardı. Donnarumma kurtarışta belki dünyanın en iyisi ama Ederson'un ayakları, oyun kurma becerisi.
Hah, Tam oraya gelecektim. Okan Hoca'nın o geriden oyun kurma isteğine hangisi daha uygun? Asıl soru bu aslında.
Aynen. Ederson resmen bir libero gibi oynayabiliyor. Donnarumma ise çizgide duvar gibi. Bence yani bizim oyun tarzımız için Ederson'un o oyun kurma katkısı daha değerli olabilir gibi geliyor ama karar zor. Sommer'de hala bir ihtimal olarak duruyor kenarda.
Forvet'e dönersek tekrar Barış Alper Yılmaz resmen şov yaptı Strasbourg maçında, değil mi? O stoperlerle boğuşması, topu saklaması, sonra dönüp Berkan'a verdiği o pas inanılmazdı ya.
Gerçekten inanılmazdı.
Sandergot ilgisi falan konuşuluyor. 30 milyon euronun üzeri beklentiler, dil dersleri alıyormuş bir de. Avrupa hedefi net yani.
Müthiş bir gelişim gösterdi vallahi. Yani birkaç sezon önce bu seviyeyi hayal etmek zordu. Şimdi bu performansla o rakamların konuşulması hiç sürpriz değil. Bir de Arda Ünyay'ın alttan gelmesi, hani o konuşulan Icardi, Osimhen evli üçlü savunma senaryolarında belki ona da bir rol çıkar. Bu hücumda bize farklı, yerli alternatifler sunabilir. Bu gençler önemli.
Tabii bu kadar yıldız, bu kadar potansiyel derken bir de madalyonun öbür yüzü var. Kadro dengesi, gitmesi gerekenler, o meşhur yabancı kontenjanı meselesi yine baş ağrıtacak gibi duruyor. Yer açmak şart oldu.
Evet. Okan Hoca'nın raporu doğrultusunda bir liste şekilleniyor gibi. Nelson mesela stoperde geriye düştü, İtalya'yı istiyormuş. Köln belki sol bekte tam o beklenen patlamayı yapamadı. Almanya'ya dönmek istediği söyleniyor. Frankowski, Jelert, Eyüp Aydın kiralık, Metehan Baltacı, bunlar hep adı geçen isimler.
Zaniolo ne olacak peki? O ayrı bir muamma sanki.
Zaniolo tam bir başlık açmalık konu. Potansiyeli tartışılmaz ama işte o yedek kalırsa sorun çıkarma ihtimali, istikrarsızlığı, yönetimi biraz satış formülüne itiyor gibi. Onu takımda tutmak, yönetmek zor olabilir.
Eski açıktaki Şallay Zaniolo kıyaslaması da tam bu noktada ilginçti aslında. Hani daha istikrarlı, takımı her yerde yardım eden bir görev adamı Şallay mı? Yoksa potansiyeli yüksek ama riskli Zaniolo mu? Şallay'ın o jokerliği büyük lüks aslında takım için.
Kesinlikle. Şallay sana her zaman belli bir standardı, bir oyun disiplinini garanti ediyor gibi. Zaniolo ise biraz piyango gibi. Tutarsa çok büyük kazanırsın ama ne zaman ne yapacağı çok belli olmuyor. Mevcut yapıda Okan Hoca'nın elini rahatlatan, kadro derinliği için daha güvenilir parça Şallay gibi duruyor bence de.
Özetlersek yani bir tarafta Osimhen, Sane gibi rüya transferlerle zirve hedefleniyor. Diğer yanda da ince ince bir kadro mühendisliği yapılıyor. Heyecan çok yüksek ama o takım içi dengeleri, ayrılıkları yönetmek de bir o kadar kritik olacak anlaşılan.
Özellikle o hücum hattındaki zenginlik.
Bak şimdi Osimhen, Icardi, Sane, Barış var, Yunus var. Bu isimleri bir arada tutmak, herkesi formda ve mutlu tutmak tatlı bir problem gibi görünse de Okan Hoca'nın belki de sezon içindeki en zorlu sınavı tam olarak bu olacak.
Peki sana şunu sorayım o zaman bitirirken. Şampiyonlar Ligi gibi her maçın final olduğu, egoların belki daha da ön plana çıktığı bir arenada Okan Buruk bu yıldızlar topluluğunda forma adaletini ve en önemlisi takım kimyasını nasıl koruyacak? Belki de başarının anahtarı tam olarak burada gizli. Ne dersin?
Çok kritik bir soru bu. İşte bunu zaman gösterecek.
Aynen öyle. Bir sonraki değerlendirmemizde tekrar bu konulara döneriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.